Teşekkür ediyorum bu arada Esra Nehir sana. Hemen Bekir Mert'e gideceğiz. Bu arada tabii bilindiği gibi Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra bu taarruz için sabırsızlanmaya başlanmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir noktada taarruz sabırsızlık baş göstermişti. Arkasından Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk biraz sabırlı olmaları ve hazırlık yapmaları gerektiğini düşündü. Çok gizli yürütüldü bu taarruz. Çünkü ben taarruz yapmak istiyorum ve bu ani olur demişti Mustafa Kemal Atatürk. Bekir Mert, hemen sana dönelim.
Evet, Yunan işgalinden kurtulmak isteyen bir milletin aslında destan yazdığı topraklardayız. Afyonkarahisar burası. Kocatepe'de büyük taarruz başlamıştı 26 Ağustos sabahı. Başkomutan Mustafa Kemal öncülüğünde Türk ordusu 5 gün boyunca aralıksız bir şekilde Yunan mevzilerini ateş altına almıştı ve o büyük taarruz ardından Başkomutanlık Meydan Muharebesi Kütahya Dumlupınar'da aslında Kurtuluş Savaşı'nın son mihenk taşlarıydı bu noktalar ve bu noktalarda başarıyla aslında o savaş tamamlanmış oldu ve büyük bir zaferle tamamlandı. O noktada anma programlarında yoğun bir şekilde devam ettiğini söyleyeyim. 26 Ağustos'ta aslında burada etkinlikler başlamıştı. Afyonkarahisar'da 5 gün boyunca 30 Ağustos'ta giden o taarruz süreci boyunca 5 gün boyunca aralıksız bir şekilde etkinlikler devam etti. Dün akşam saatlerinde Fener alaylarıyla bazı etkinlikler de düzenlenmişti Afyonkarahisar'da. Bugün de etkinlikler devam edecek. Saatler onu gösterdiğinde aslında 81 ilden gelen motorize ekipler Kocatepe'ye tırmanacaklar motorlarıyla. Gençlik ve Spor Bakanlığı öncülüğünde bir etkinlik olacağının altını çizelim. Öğle saatleri itibariyle de artık Afyonkarahisar'daki etkinlikler Dumlupınar'a kaymış olacak. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin başladığı nokta Dumlupınar'da aslında yoğun bir şekilde bugün etkinliklerin devam etmesi bekleniyor. Şanlı Zafer'in 101. yılı ve bu 101. yılında da anma etkinlikleri 5 gün boyunca aralıksız bir şekilde devam etti. Hem Afyonkarahisar'da başlamıştı etkinlikler, bugün de Kütahya'da Dumlupınar'da o etkinliklerin yoğun bir şekilde devam edeceğinin altını çizelim. Sözü yeniden size bırakalım.
Bekir Mert, çok teşekkür ediyorum. Tabii bu bayramın şöyle bir geçmişine bak.